Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Google Play Code videosu çekeceğiz. Yani arkadaşlar, Google Play Kod veya elmas kodlarına çok izlenme geliyor ve buna göre ben Google Play videosu çekiyorum. Arkadaşlar, çok bir büyük bir site taptım. Onu bir gizemli bir YouTuber'dan taptım. Bana Gmail'ime attı. Deməli, doğrudan da 100% çalışıyor. Ben indi İngilizce bir görev yapıp sonra size videoda göstereceğim. Deməli, arkadaşlar, buradan da çıkarım. Gidelim birinci Google'a. Deməli, arkadaşlar, buraya yazırıq ki google.giftmecodes.com. Arkadaşlar bakın, google.giftmecodes.com, bunu basıyorsunuz, böyle bastınız. O özü size oraya atıyor. Deməli, burada yazır ki Google Play Code generatör, yani diğer Play Code yaratmak diyor. Bunlara öyle bir şey. Deməli, elə belə şeydir. Burada deməli Gmail'inizi yazırsınız. Və bu dəqiqə online 5700 nəfər var. Məsəl üçün mən bir dəqiqə arkadaşlar Gmail'imi yazım. Deməli arkadaşlar, buradan da indi Gmail'imi göstermiyorum. Siz Gmail'inizi yazırsınız ve buradan da üstüne basıp Avrupa'nı seçiyorsunuz. Ondan sonra Connect Account'a basıyorsunuz. Buradan deməli o Gmail'e kod yaranıyor. Yaranıyor ve burada 3 tane istediğiniz kod var. Yani ben 15 TL, 15 dolara, 25 dolara, 50 dolara. Mesela üçün 50 dolara yaparım. Generatör koda basalım. Arkadaşlar bir de dediğim gibi 60 abonede 2 kişiye Brawl Stars 80 elmas ve 10 kişiye de 10 TL kod vereceğim. Hələlik çekilişte yorumlarda yazmıyorsunuz. Çekilişe katılmak için yapın. Yorumlarda çekilişe katılıyorum yazın. Bu kadar. Deməli burada yazıb ki it takes an average of 1-2 minutes. Deyir 1-2 dəqiqəyə kod geliyor. You have 58 process. Deyir kodda 58 dəqiqə geliyor arkadaşlar. Deyir burada get your kode basalım. Bakalım ne olacak. Burada deyir can you spot set drift x Stone quiz. Mesela üçün qoy bunların ikisini de deneyelim. Bakalım ne olacak.
Burada deyir bir görev edilməlidir. Siz bu iki görevlerden birini yapıyorsunuz. Biri oyun yüklemeydi, biri de nömrə yazırsınız. Numara yazıyorsunuz. Bunlardan ikisini yapıyorsunuz. Burada yazıyor ki complete bir of the offers to get you code. Diğer bir görevi elə ve kodu kazan. Oradan da kod veriyor arkadaşlar. Ben bunu yapacağım ve kod da alıp size kanıtlı onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ve kod 57 dəqiqəyə məncə proses kodu geliyor. Deməli arkadaşlar, bu da deyəsən sizin emailinize göndərilməlidir. Yani arkadaşlar bir sözlə çok güzel. Ben bunu da yapacağım play kodları. Kanalımıza da abone olun ve like atmayı unutmayın. 60 abonede çekiliş olacak. 100 abonede ondan da sürpriz bir çekiliş olacak. Like atıp yoruma çekilişe katılıyorum ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Sonra arkadaşlar özünüze iyi